Evet arkadaşlar merhaba. Klozetimizden su kaçırıyor. Bugünkü videomuzda size klozetimizden gördüğünüz gibi şu şekilde su kaçırıyor. Bu neden olur? Bunun tamirini nasıl yaparız? Bunu size tarif edeceğim. Öncelikle klozetimizin kapağını açıyoruz. Bu şekilde. Bazıları çevirmeli olabilir. Bu direkt çıkmalı. Şimdi su kaçırmasının iki sebebi vardır. Birincisi, şamandıra kesmiyorsa suyu taşırır. Şu tahliye yerinden, şu deliklerden aşağıya tuvaletin içine su kaçırır. Gördüğümüz gibi şu anda şamandıra kesmemiş. Kesmediği için de klozete su kaçırıyor. Bunun problemi şamandıra. Bunun bir başka problemi daha var. Göbek kısmı. Şamandıra, bakın şu anda şöyle zorladığımız zaman kesiyor. Ancak bunu zorlama, zorlamadan kendini kesmesi lazım. Diğer sıkıntısı ise vanamızı kapatıyoruz. Şuradan. Vanamızı kapattıktan sonra sifonun içindeki suyu boşaltıyoruz. Evet, sifonun içindeki suyu boşalttık. Şimdi şamandırası sağlam olmuş olsaydı bunun şuradaki göbek contasını bu şekilde göbeğini söküyoruz. Şurada gördüğünüz contayı değiştiriyoruz. Şu contayı şuradan çıkıyor. Nalburlardan, yapı marketlerden bulabilirsiniz bunu. Bu sağlam. Eğer şamandıra sağlam olmuş olsaydı contayla bu işlemi sonlandırmış olacaktık. Şamandıra arızalı olduğu için bunu yerine takıyoruz. Evet, bunu taktık. Şimdi şamandıramızı söküyoruz. Yeni şamandıramızı takıyoruz. Şamandıramızı sökmek için bu altta önce fleksimizi sökmemiz lazım. Şurada gördüğünüz gibi fleksimizi gevşetiyoruz. Fleksimizi söktük şu şekilde. Daha sonra şuradaki parçasını kurbağacık ayarlı pense yardımıyla hafif gevşettikten sonra şurada gördüğünüz gibi küçük böyle bir rekoru var. Bunu söküyoruz. Evet. Şamandıramızı şu şekilde söktükten sonra şu parçalarını yeni şamandıramızı alıyoruz.
Yeni şamandıramız böyle. Şuradan rekoru sökülüyor. Yani bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Usta çağırmanıza gerek kalmayabilir. Şu lastik kesinlikle olması gerekli. Bu lastik olmazsa e, su kaçıracaktır. Çok önemli. Ve alttan şu pulu geçiriyorsunuz. Şunu sıktıktan sonra, bunu sıktıktan sonra alttan flexi buna bağlayıp musluğumuzu açıyoruz. Şimdi şamandıramızı bağlayalım. Evet, şamandıramızı taktık. Şamandıramızı sabitledikten sonra daha sonra flex kısmımızı bu dişliye monte ediyoruz. Monte ettikten sonra anahtar yardımıyla şöyle hafif bir şekilde sıkıyoruz. Daha sonra musluğumuzu yavaşça açıyoruz şamandıramızı kontrol etmek için. Şimdi suyumuz doluyor. Şimdi klozetimize bakalım, su kaçağımız olacak mı? Evet, gördüğümüz gibi klozetimizde su kaçağı olmuyor. Şamandıramızı şu şekilde de kontrol edebiliriz. Şöyle elimizle suyun kestiğini görebiliyoruz. Klozet su kaçağı arızaları videomuzda belirttiğimiz gibi bu iki sebepten dolayı olur. Şamandıramızı değiştirdik. Klozetimizde arıza kalmadı şu anda. Kapağımızı takıyoruz. İşlemi sonlandırıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz.